Sayın Başbakanım, şimdi e, Hakan Astsubay Üst Çavuşumuza e, sizi tak, size takdim ediyorum.
Astsubay Üst Çavuş Hak- Hakan Gülmez. Emredin Sayın Başbakanım.
Hakan e, Asubay nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun Sayın Başbakanım. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Kolay gelsin. Sağ olun. Memleket nere?
Balıkesirliyim Sayın Başbakanım. Balıkesir İvrindi. Evet Sayın Başbakanım.
Ee,
İvrindi Sayın Başbakanım. Evet, Havran'da oturuyorum. Memleketim İvrindi Sayın Başbakanım. Ee, yaklaşık bir buçuk aydır Başika'dayım. Yaklaşık bir buçuk aydır Sayın Başbakanım. Yok Sayın Başbakanım, burada şartlar, imkanlar e, gayet iyi. Devletimiz sağ olsun buraya bizler için, bizlerin rahatı için e, buraya gerekli yatırımı fazlasıyla yapmış. Bizler burada çok rahatız, iyiyiz. Görevimizi e, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kimsenin gözü arkada kalmasın Sayın Başbakanım.
Sayın Başbakanım, şimdi de e, kampın komutanı Nusret Albayımızı e, size takdim ediyorum.
Sayın Başbakanım, Albay Nusret Övüzel, Gedu Görev Kuvvet Komutanı.
Evet, kolay gelsin. Nusret Albay, hayırlı akşamlar.
Sağ olun, sağ olun Sayın Başbakanım. Gedu Görev Kuvvet Komutanlığı her türlü görevi icra etmek için e, azim ve kararlılığı içindedir Sayın Başbakanım. Saygılarımızı arz ediyoruz.
Evet, ben de e, size ve bütün mahiyetinizdeki e, askerlerimize e, başarılar diliyorum.
Sağ olun Sayın Başbakanım.
Herhangi e, bir ihtiyacınız var mı? Bir sıkıntınız var mı?
Sağ olun Başbakanım. Hiçbir ihtiyacımız yok. E, görevimizin başındayız. Hiçbir ihtiyacımız yok Sayın Başbakanım.
Memleket neresi Nusret abi?
Sayın Başbakanım, Akhisarlıyım. Akhisar Manisa.
Ha, Manisa Akhisar. Güzel. Başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun Başbakanım. Sağ olun Başbakanım. Saygılarımızı arz ediyoruz.
Peki arkadaşlar, herkese selam söyleyin.
Baş üstüne Sayın Başbakanım.
Fikri Bey.
Sayın Başbakanım, kahraman Türk askeri her şart altında vatan görevini en güzel şekilde yapmanın gayreti içerisinde. Tekrar Başika'dan tüm askerlerimiz adına sizlere selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de e, selamlarımızı iletiyoruz. Başarılar diliyoruz bütün arkadaşlara.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başbakanım. Sağ olun.